Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Kolossor'un Uyanışı.
Ne oluyor? Siz mi geldiniz?
Evet, ben geldim tembel yaratık. Sen uyurken ben en son buluşumu tamamlıyordum. Bu toplayıcı. Gemimde büyük bir enerji dönüştürücüsü var. Onun sayesinde Eternia'yı yönetme planlarımı gerçekleştireceğim.
Şahmat.
Evet, galiba bu sefer seni yendi Orko.
Size öyle geliyor.
Oo.
Eternia adına neler oluyor böyle? Saklansanız iyi olur majesteleri.
Hadi Titrek. Bize ihtiyaç var.
Ama biz de taşa dönüşebiliriz.
Neden bu kez bensiz gitmiyorsun? Benden kötü bir heykel olur.
Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık.
Beni korkutamazsın İskeletor.
Baba!
Dikkat et Tila. Sen iyi misin?
Evet ama babam... Onu geri dönüştürmenin yolunu bulmalıyız.
Eğer bir yolu varsa mutlaka bulacağız.
İnanılmaz. Onu taşa dönüştürdünüz.
Tabii ki dönüştürdüm kürk akıllı. Gözlerine inanamıyorsan bir de şuna bak. Taşları hayata döndürmeye ne dersin?
Bakın, sizi gördüğüme sevindim beyler.
İyi ki bu civardan geçiyormuşuz.
Hadi yakala beni taş beyinli.
He-Man'in müttefikleri tahmin ettiğinden daha akıllı çıktı İskeletor. <laughs>
Sandığının yarısı kadar akıllı değiller.
Burada bekle Atılgan. Bu her kimse ışınlarımız onu korkutup kaçıracak.
O sahiden mi?
He-Man, seninle de hesaplaşacağım.
Tehlike! Acil iniş gerekiyor. Otomatik pilot devreye girdi.
İniş işlemleri başlatılıyor.
Yaşasın! Kazandık!
Tila, ne oldu?
Babamı taşa dönüştürdüler.
Bunun mutlaka bir çözümünü bulacağız. Merak etme.
Generalin bütün buluşlarından anlamıyorum ama bilim eğitimimin yardımı olabilir.
Yapabileceğin bir şey yok mu anne?
Ne yazık ki yok. Bana sorarsanız gece olduktan sonra kalıcı hale gelebilir.
Ve geriye sadece birkaç saatimiz kaldı.
Gel sevgili dostum. Yardım edebilecek birini biliyor.
Beni takip et hayvan adam ve Energizer'ı da düşürme.
Bir gün bana böyle emirler veremeyeceksin İskeletor.
Aletimin enerjisi Kolosor'u hayata döndürmeye yeterli olacaktır. <laughs> Bütün Eternia benim olacak.
Bize yardım et büyücü. Gece olmadan önce cevabı bulmamız gerekiyor. Yoksa generali kurtarmak için çok geç olacak.
İhtiyacı olan şey gerçekten çok zorlu. Öncelikle ateşten geçmen gerekiyor. Ateş mücevherlerini aramalısın He-Man. Sadece onlar generali kurtarabilir.
Bu görevde mutlaka yardıma ihtiyacım olacak.
Kötülüğün ne istiyorsun?
Güç istiyorum İskeletor.
Sabrımı mı sınıyorsun cadı?
He-Man büyücüyü görmeye gitti. Ateş mücevherlerini almaya gelecektir.
Ve onun akıllı olmadığını düşünüyordun he?
İki kez daha akıllı davran yoksa seni taşa dönüştürürüm. He-Man'i durdur.
<laughs> Bir tank dolusu daha enerji ve Kolosor hayata dönecek.
Şansımız yok. Bunun çaresini bulamıyorum.
Bulmak zorundayız. Güneş neredeyse batmak üzere. Orko!
Ne berbat bir yer.
Kasvetli olabilir Tila ama en azından tehlikeli değil.
Tehlikeli değil demiştin değil mi?
Bataklık yarasaları kötüdür ama onları rahat bırakırsan sana saldırmazlar.
Bataklık yarasası onlara saldır.
Hayvan adam. Demek bunun arkasında İskeletor var ha? Belki de ışıkla sorunlarımızı aydınlatabilirim, ne dersin? Ve sana gelince hayvan adam. Seninle sonra hesaplaşacağız. Hadi gidelim. Bize sadece ateş mücevherleri yardım edebilir. Ve zamanımız hızla azalıyor. Burada bekle ve çok dikkatli ol. Bu iş fazla uzun sürmez.
He-Man dikkat et.
Evet, He-Man'i durdurdun mu hayvan adam?
Ne yazık ki İskeletor, He-Man tahmin ettiğimizden daha akıllı.
Ne? Nihayet artık hiçbir şey beni durduramaz. Hatta He-Man bile.
Tila, yakala!
Hadi bunları büyücüye götürelim. Zamanımız hızla azalıyor.
Beni kim uykumdan uyandırdı?
Seni ben, İskeletor, kainatın efendisi uyandırdı. Ve sana emrediyorum, Gölgeler Şatosunu ele geçireceksin.
Gölgeler şatosunu ele geçireceğim.
<laughs> Nihayet, Gölgeler Şatosu'nun sırrı benim olacak.
Bunlarla İskeletor'u yenebiliriz.
Ve şimdi ateş mücevherlerinin ezilip bir an önce toz haline getirilmesi gerek.
Bence bunu ayarlayabiliriz. Bunu ışın silahına dokundurunca İskeletor'un iki ışınını sadece bire indirecek. Bu yeni ışın dostlarımızı tekrar hayata döndürecek.
Dokundurarak mı?
Işın silahları iki silahın da kontrollerine dokunarak onları bire indirmek zorunda. Ve bunu yapmasını sağlayacağız. Hadi gidelim. Siz ikiniz burada bekleyin. Ve ben de kemik suratlı İskeletor'u ziyarete gideyim.
Evet, sanırım yine baş başa kaldık. Bu büyük bir soruna benziyor. Hadi gidelim.
Geriye doğru mu uçuyoruz hayvan adam? Neden Gölgeler Şatosu'na ulaşamadık?
Ha, hadi Yılan Dağı'na geri dönelim. Kolosor Gölgeler Şatosu'nu kendisi de ele geçirebilir.
Kolosor Gölgeler Şatosu'nu ele geçirecek ve ben de onu seyredeceğim. He-Man! Yakala onu!
Bu o kadar kolay olmayacak İskeletor.
He-Man, Gölgeler Şatosu'nda sorun var. Çabuk gel.
Sen bile bu yükseklikten düşüp hayatta kalamazsın He-Man.
Buna gerek yok İskeletor.
Çekil yolumdan kıllı.
Bu bizim son şansımız.
Güneş neredeyse batmak üzere. Ya şimdi ya hiç.
Hemen saklanın.
<laughs> Sonunda hepinizi yakaladım. Yeşil bir ışın mı? Bunu ödeyeceksin He-Man.
Hiç bu kadar uzun süre kıpırdamadan durmamıştım.
Gölgeler Şatosu'nda sorun varmış. Tila ve Atılgan orada büyücünün yanındalar.
Hadi gidelim.
Volkandan daha kötüsü olamaz diye düşünmüştüm. He-Man.
Ay, biraz büyü zamanı yani umarım. Ey güçlü güneş, görevini yap. Işığın etkisiyle bu devi durdur. İşe yaradı.
Şimdi kuş adam.
İşte Kolosor devrildi.
Ama yenilmedi.
He-Man!
Yaşasın!
Harikasın!
Harika! Bravo! Bravo!
Yaşasın, yaşasın, başardık, başardık.
Ama henüz bitmedi. Bakın.
Evet He-Man. Artık intikamımı alacağım.
İçimden bir ses geri döneceğini söylüyor.
Ah, mutlaka geri dönecektir. Ama onu bekliyor olacağız, değil mi?
İşte sonra büyümü yaptım ve kolosları parçaladım ve sonra da İskeletoru yakaladım ve... Ay. Koloslar döndü!
<laughs> Hayır Orko, hayır benim.
Sen olduğunu biliyordum. Gölgeni tanımıştım.
Günün bu saatinde koşmayı çok seviyorum.
Evet, ben de. Doğaya yakın olduğumu hissediyorum.
En iyi tarafı da bu harika bir egzersiz.
En iyisidir. Tabii ağır bir egzersiz yapmadan önce doktora gitmek zorundayız.
Evet ve her gün biraz daha artırarak başlamalıyız.
Keşke bunu herkese söyleyebilseydik.
Az önce söyledik ya.
Söyledik mi?
Kendin bak.
Ah, unutmayın. Vücudunuza iyi davranın. O da size iyi davransın.
İyi söyledin He-Man. Hadi ağaca kadar yarışalım.
Tamam.